İyi akşamlar. on altı Ekim Perşembe sol T V Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Sol Haber portalının haberiyle gündem olan C H P'li Utku Çakırözer'in NATO'ya sunduğu İran tehdidi raporu büyük tartışma yarattı. Çakırözer bir açıklama yaparak sorumluluktan kaçmaya çalıştı. Üstelik raporun İsrail yanlısı bir tutumu yansıttığına dair haber yapan gazetecileri dezenformasyonla suçladı. Çakırözer'in raporu mecliste de tartışma konusu oldu. A K P ve C H P'li vekiller bu kez de birbirlerini NATO'culukla suçladı. İstanbul Esenyurt'ta uğradığı saldırı sonrasında on Ekim'de kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden gazeteci, ekolojist ve belgeselci Hakan Tosun son yolculuğuna uğurlandı. Yüzlerce kişi Tosun için yürüdü. Suriye'deki H T Ş rejiminin geçici devlet başkanı El Şara'nın Moskova temaslarının ayrıntıları ortaya çıkmaya başladı. Rusya'ya ilk resmi ziyaretini gerçekleştiren El Şara, Putin'le bir araya geldi. Bundan on ay önce savaşan tarafların samimiyeti ve kameralara verdikleri sıcak görüntüler çarpıcıydı.
Sol Haber portalının haberiyle gündem olan C H P'li Utku Çakırözer'in NATO'ya sunduğu İran tehdidi raporu büyük tartışma yarattı. Çakırözer bir açıklama yaparak sorumluluktan kaçmaya çalıştı. Üstelik raporun İsrail yanlısı bir tutumu yansıttığına dair haber yapan gazetecileri dezenformasyonla suçladı. Ancak rapor ortada. Amerikancılığı ve NATO'culuğunun tartışılacak bir tarafı yok. Daha tuhaf olanı C H P'lilerin de rapordan haberinin olmadığını söylemeleri. Rapor Eylül ayında NATO paya sunulmuştu. Kimse fark etmedi, hiç gündeme gelmedi. on dört Ekim'de Sol'un haberi ve T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın X mesajıyla konu gündeme oturdu. Sol'un haberinden sonra bazı C H P'liler de rapora tepki gösterdi. Eski C H P milletvekillerinden Atilla Sertel, İlhan Cihaner ve Profesör Doktor Oğuz Oyan Çakırözer'in raporuna tepki gösterdi. Oyan'a göre C H P bin dokuz yüz ellili yıllardan beri hep NATO tarafından konumlanıyor. Buna karşın günümüzde C H P içinde dolu dizgin bir NATO'culuk öne çıkıyor. Tabii tek sorumlu parti C H P değil. Mecliste temsil edilen partilerin çoğu NATO'cu. Bu partilerin A B D, A B emperyalistlerine ve onların kanlı katliam örgütü NATO'ya karşı tutumlarında zerre kadar bir farklılık yok. Hepsi Amerikancı, hepsi A B'ci, hepsi NATO'cu. Ama C H P başta kendi tabanı geniş bir toplumsal kesime kendisinin farklı olduğu hissini veriyor. Ya da belki onlar bu hissi almayı başarıyorlar.
Bundan tam altmış dört yıl önceydi.
İmamoğlu, Trump'ın desteğini her fırsatta ilan eden Venezuelalı bir darbeciye verilen barış ödülünü alkışlıyor. Özgür Özel, Brüksel'den emperyalist batının değerlerine, üstelik tam da bu değerler Filistin'de soykırımı desteklemek için kullanılırken alkış tutuyor. Utku Çakırözer, NATO'nun İran saldırısı için rapor imzalıyor. Bu sırada C H P yurtseverlerden destek istemeye devam ediyor.
Sınırların ortadan kalktığı Avrupa Birliği'ne tam üye bir Türkiye için mücadeleye hazır mısınız?
Aslında gizlisi saklısı da yok. C H P programında NATO'culuk var, şöyle deniyor. C H P, NATO'nun da yeni üyelerin katılımıyla uluslararası alanda güvenlik ve istikrarın sağlanmasına daha büyük katkıda bulunması gerektiğini düşünmektedir. Bu amaçla NATO üyeleri arasında tam bir uyum, dayanışma ve işbirliğinin sağlanmasının ittifakın görevini en etkili biçimde yapmasına katkı sağlayacağı görüşündedir.
Ve burada çıkıp kürsüde hatip sen NATOPA toplantısında nasıl böyle bir rapor yazarsın diyor.
C H P Milletvekili Utku Çakırözer'in NATO Parlamenterler Asamblesi'ne sunduğu İran'a karşı Körfez Arap ülkelerinin de NATO'ya alınmasını öngören raporu mecliste tartışma konusu oldu. A K P ve C H P'li vekiller bu kez de birbirlerini NATO'culukla suçladı.
Şimdi NATO Parlamenter Asamblesi
T K P Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın paylaşımının ardından tartışılmaya başlanan rapor Meclis Genel Kurulu'nda gündeme geldi. Gündem öncesinde söz alan A K P Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak raporu gündeme getirerek C H P'ye çattı.
O raporu, yirmi sekiz sayfalık raporu bir okuyun. Lütfen.
Kaynak rapor şunu içeriyor. Türkiye'nin hemen İsrail'le anlaşmasını, kötü adam olarak İran ortaya konulup İran, Çin ve Rusya'nın aynı kefeye konulup dışlanması. Bir yerden emir mi geldi? Dedi.
Ama en önemli şeylerden bir tanesi, iki yıldır devam eden bir savaşın sonunda bir katliam yaşandığının gözden çıkartılması. Bunun hiç duyulma, bundan bahsedilmemesi. Sanki bir anda bir emir mi geldi? Bir istek mi oldu? Ne olduğunu anlamak istiyorum. İsrail için yolun sonu görüldü dediğinde bu rapor ortaya çıkıyor.
Kaynak'ın konuşması sürerken C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın kürsüye doğru sen kendi dış politikana bir baksana diye bağırdı.
Ne anlatıyorsun? İnsan bu kadar mı bağlamından kopar be kardeşim?
Ardından söz alarak kürsüye gelen Gökhan Günaydın, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin otuzdan fazla İran vatandaşına yönelik yaptırım kararına dair Erdoğan'ın da altında imzası bulunan kararnameyi hatırlattı.
Yaptırım kararını Cumhurbaşkanlığı kararnamesine çevirmiş bir Recep Tayyip Erdoğan var ve burada çıkıp kürsüde hatip sen NATOPA toplantısında nasıl böyle bir rapor yazarsın diyor.
A K P'li vekile Trump'la yatıp Trump'la kalkmıyor musun diye çıkışan Günaydın, Çakırözer'in iftiraya uğradığını ileri sürdü.
NATOPA'nın kararı ancak NATO'nun kararıdır. Yaz, Utku Çakırözer'in kişisel raporu değildir. Yazıklar olsun, bunu istismar etmeye çalışıyorsun. Son söyleyeceğim de şudur. Ya sen Trump'la yatıp Trump'la kalkmıyor musun? Trump senin kişisel dostun değil mi?
Oturumda söz alan C H P milletvekili Utku Çakırözer de kendi imzasıyla yayımlanan raporun sorumluluğunu üstüne almadı.
Parlamenter Asamblede raporlar raportörün şahsi, partisel veya ulusal görüşlerini değil, Asamblenin sekreteryası tarafından NATO kararları, önceki belgeler ve güncel gelişmeler ışığında hazırlanan kolektif bir çalışmayı temsil eder.
NATO'culuklarından utananlar birbirlerini suçlarken emperyalizmin terör örgütünün halklara karşı yarattığı tehdit giderek büyüyor. Öte yandan aylar önce bütün siyasi partilere mektup yollayarak NATO'yu tartışmaya yönelik çağrı yapan T K P konuya ilişkin bir videolu paylaşım yaptı.
yetmiş altı yıldır özgür dünyanın ekonomik zaferini koruyan yegane kaleyiz.
A B D liderliğinde küresel piyasaların güvenliğini gururla ve birazcık da bombayla sağlıyoruz.
Zenginlerin çıkarlarını korurken yoksul ülkelere ve dünya işçilerine disiplin ve düzen sunuyoruz. Piyasa ekonomisi bizimle yükseliyor.
Küresel silahlanmayı körüklüyor muyuz?
Elbette. Silahlanma yarışını biz başlatır, biz kazanırız.
Askeri darbelerde, kontrgerilla eğitimlerinde ve daha birçok alanda olağanüstü bir deneyime sahibiz.
Uluslararası hukuk mu?
Güçlü olan kuralları yazar.
İnsanlığın kaynakları mı?
Onlar bizim destansı silahlanma yarışımızın yakıtı. Çünkü güvenlik her şeyden üstün.
yetmiş altı yıllık işgal, terör, katliam deneyimimizle her zaman yanı başınızdayız.
İstanbul Esenyurt'ta uğradığı saldırı sonrasında on Ekim'de kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden gazeteci Hakan Tosun son yolculuğuna uğurlandı. Yüzlerce kişi Tosun için Nurtepe metrodan cemeevine yürüdü. Yürüyüşte Hakan Tosun'a ne oldu, gazeteci cinayetleri politiktir ve Hakan Tosun için adalet pankartları taşındı. Hakan için adalet, doğa için adalet, katiller bulunsun hesap sorulsun, Hakan'ın hesabı sorulacak, doğayı Hakan'ı katledenler aynı ve sokaklarda katil istemiyoruz sloganları atıldı. Yürüyüşe Berkin Elvan'ın annesi Gülsüm Elvan, Türkiye Komünist Partisi, Sol Parti, TİP, E M E P, C H P, DEM Parti temsilcileriyle Gazetecilik Meslek Örgütü temsilcileri ve çok sayıda gazeteci katıldı. on bir Ekim'den beri kendisinden haber alınamayan gazeteci Hakan Tosun'un ailesinin, yaşam savunucularının ve gazetecilerin uğraşları sonucu Esenyurt'ta uğradığı saldırı sonucu kaldırıldığı hastanede yoğun bakımda tedavi altında olduğu öğrenilmişti. Tosun'un üzerinden kimlik çıkmadığı için bilinci kapalı şekilde hastaneye getirildiği ancak kaydı bulunmadığı için ailesine ulaşılamadığı belirtildi. Darp edilmekten ağır yaralı ve cüzdanı da çalınmış bir halde yol kenarında bulunan gazeteci Hakan Tosun'un on üç Ekim Pazartesi günü beyin ölümü gerçekleşmişti. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Tosun'un ölümüne ilişkin iki kişinin gözaltına alındığını açıklamıştı. Gözaltına alınan on sekiz ve yirmi dört yaşlarında iki kişi daha sonra tutuklanmıştı. Tosun'un avukatı Onur Cingil ise olay yerine gidip mahalle sakinleri ve esnafla görüşen gazeteci Umut Taştan'ın da fail yakınları tarafından tehdit edildiğini duyurmuştu. Tosun'un cenazesi Nurtepe Cemevi'nde düzenlenen törenin ardından Ayazağa Mezarlığı'na defnedildi.
Katillerden hesabı biz soracağız.
Sayın Valim, değerli protokol.
Her şey on dokuz Eylül Gaziler Günü'nde yağmur yağmasıyla başladı. Görevliler koştu, İl protokolünün bir numarası olan vali yağmurda ıslanmasın diye şemsiye bulup getirdiler. Gaziler Günü'nde gaziler ıslanırken valinin keyfi yerindeydi. İHA Iğdır muhabiri Selahattin Yum alandaydı. Sahneyi fotoğrafladı. Valiye şemsiye var, gazilere yok başlığıyla haber yaptı. Haber Iğdır valisi Ercan Turan'ın hoşuna gitmemişti. Gazeteciyi polise işaret etti. Yum derhal gözaltına alındı. Ne sorduklarının, suçun ne olduğunun bir önemi yok. A K P Türkiye'si burası. İmkansız olan herhangi bir şey yok. Yum emniyette ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı.
Ercan abi, bir yaptığımız bir haberden dolayı bizi gözaltına aldılar. İfademizi verdik, şimdi çıkıp gidiyoruz.
Ama Yum tam da kurtulduğunu düşünürken devreye jandarma girdi. Serbest bırakılan gazeteci bu kez de jandarma tarafından gözaltına alındı.
Söylediler. Konu ne olduğunu söyledim. Konuyu bilmediklerini karakolda bana tebliğ edileceğini söylediler.
Gazeteci Yum'un emniyetten çıkmasıyla jandarmaya girmesi arasındaki o kısa sürede bir gazeteci daha devreye girdi. Iğdır Çalışan Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ercan Tunç, Yum'u emniyetten çıkışı sırasında fotoğrafladı. Bu da suçtu. Yum'dan sonra Tunç da gözaltına alındı. Türkiye'de olağan bir basın hikayesi bu. Iğdır'da diğer illerde olduğu gibi kendisini muktedirin gölgesi sanan bir atanmış memur var. Hukuk tanımaz, basın bilmez, halkın haber alma hakkından bir haber. Asıl önemlisi basın deyince aklına iktidar şakşakçıları geliyor. Sonuç itibariyle sadece basının değil, o çok önemsiyor göründükleri şehit ve gazilerin de bir önemi yok. Her şey muktedirin gölgesi büyüsün diye. Bir gazeteci cehennemi yarattılar böyle böyle. Halen on altı gazeteci ve medya çalışanı tutuklu. Yazdıkları veya söyledikleri sakıncalı bulunduğu için çile dolduruyor hepsi. Halkın haber alma hakkıysa yandaş yayınlara emanet. Muktediri övme özgürlüğü sınırsız.
Komünalist yoldaşlık hareketimizin.
Açılıma toplumsal zemin arayışları gençliği de sürece katma çabalarıyla sürüyor. Yeni çözüm süreci kapsamında mecliste oluşturulan araştırma komisyonunun on beşinci toplantısında iktidar bloğu ve DEM Parti çevrelerinden gençlik örgütlerinin temsilcileri dinlendi. Geleceksizliğe mahkum edilen milyonlarca gencin gerçek sorunlarına değinilmeyen toplantıda sunulan örneklerde hamasetin ötesine gidemedi. Numan Kurtulmuş'un başkanlığında yapılan toplantının birinci oturumunda A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın Yüksek İstişare Kurulu'nda yer aldığı Türkiye Gençlik Vakfı, Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar'ın mütevelli heyeti başkanı olduğu Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı, Genç Barış İnşacıları Derneği, Gençlik Örgütleri Forumu, Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Türk Talebe Birliği temsilcileri dinlendi. İkinci oturumda ise Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan'ın kurucusu olduğu Kadın ve Demokrasi Derneği, KADEM, yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği, Barış'a İhtiyacım Var Kadın İnisiyatifi, Türkiye İş Kadınları Derneği ve Hazar Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği temsilcileri konuştu. Toplantıda yeni Osmanlıcılığın sac ayağı Türk-Kürt İslam Birliği'ne yapılan vurgu öne çıktı.
Toplantıda ilk söz alan Anadolu Gençlik Derneği Genel Başkanı Salih Turhan, İslam Birliği vurgusu yaptı. Dernek tarafından gerçekleştirilen anketlerde çözüm için inanç temelli bir helalleşme süreci gerektiği görüşünün öne çıktığını söyledi. Komisyonda söz alan Milli Türk Talebe Birliği Genel Başkanı Tahsin Başarı, bizler inanıyoruz ki bu topraklarda iman oldukça, bilgi oldukça, merhamet oldukça, birlik, beraberlik ve kardeşlik duyguları sapasağlam oldukça hiçbir terör faaliyeti tutunamaz diye konuştu. TÜGVA adına konuşan Vakıf Başkan Yardımcısı İsmail Hakkı Karagüzel, artık gençlerimiz tartışmalara değil, üretime ve geleceğe odaklanıyor ifadelerini kullandı. Toplantının bir diğer öne çıkan başlığı ise komisyonun sıkışan gündemleri olarak Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması ve Abdullah Öcalan'ın da komisyonca dinlenmesi için yapılan çağrıydı. Genç Barış İnşacıları Derneği'nden Baran Yalçınkaya da Edirne cezaevindeki eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın sürece dahil edilmemesinin sembolik ve pratik açıdan önemli bir eksiklik olduğunu belirtti. Yine dernek adına söz alan Rona Şenolsa, şimdiye kadar M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin cesur çıkışlarıyla bu sürecin itici gücü ve arkasındaki en güçlü siyasi idare olduğunu savundu. Basına sansür isteyen Pervin Buldan'ın çıkışına atıfla dezenformasyon ve spekülasyonlar artıyor diyerek Öcalan'ın dinlenmesi çağrısında bulundu.
Şimdiye kadar bugünkü görüşmelerle, konuşmalarla birlikte.
A K P'li yıllarda sistemin her şeyi çürüten yapısı toplumda şiddet sarmalını beslemeye devam ediyor. Özellikle boşanma aşamasındaki veya boşanmış kadınlara yönelik şiddet korkunç bir yaygınlıkla devam ederken kadınların güvenliği söz konusu olduğunda hiçbir sorumluluğu yerine getirmeyen İçişleri Bakanlığı suça ortak olmayı sürdürüyor. Son olarak yayımlanan bir rapora göre Eylül ayında yirmi yedi, yılın ilk dokuz ayında iki yüz doksan kadın katledildi. Şiddetin kaynağı ise en yakınlardaydı. İstanbul'da Aysel Karakoç çarşamba akşamı barışma bahanesiyle evine gelen bir süre önce ayrıldığı Fethi Ş tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Beykoz Çubuklu'da bir sitede bulunan dairede kadının seslerini duyan komşuların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Paşabahçe Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Aysel Karakoç tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Fethi Ş gözaltına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde Muzaffer Yıldız kızı Meltem Yıldız'a tabancayla ateş ederek yaraladıktan sonra aynı silahla intihar etti. Evde bulunan diğer aile fertlerinin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken saldırının kazara gerçekleştiği ileri sürüldü. Yıldız ise kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. İstanbul'un Fatih ilçesinde ise önceki gün kimliği belirlenemeyen bir kadın sokak ortasında darp edildi. Aldığı darbelerin etkisiyle yere düşen kadını adam bir süre daha yerde sürükledi. Kadın bir süre sonra ayağa kalkarken ikili olay yerinden uzaklaştı.
Kadınları koruyan kanunların işlevsizleştirilmesiyle büyüyen karanlığın ulaştığı boyut Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun yayınladığı Eylül iki bin yirmi beş Kadın Cinayetleri raporuna yansıdı. Rapora göre bir otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında yirmi yedi kadın erkek şiddeti sonucu yaşamını yitirdi. yedi şüpheli ölüm vakası da kayıtlara geçti. Yılın ilk dokuz ayında işlenen kadın cinayeti sayısı iki yüz doksana ulaştı. yirmi kadından onunun evli, sekizinin bekar, ikisinin ise boşanmış olduğu belirtilen raporda on yedisinin kendi evinde, beşinin kamusal alanda, ikisinin iş yerinde, birinin ise ormanlık alanda öldürüldüğü bilgisine yer verildi. Suriye'deki H T Ş rejiminin geçici devlet başkanı El Şara'nın Moskova temaslarının ayrıntıları ortaya çıkmaya başladı. Rusya'ya ilk resmi ziyaretini gerçekleştiren El Şara, Putin'le bir araya geldi. Bundan on ay önce savaşan tarafların samimiyeti ve kameralara verdikleri sıcak görüntüler çarpıcıydı. Putin'in geçen ay Suriye'de yapılan ve halkın oy verme hakkına dahi sahip olmadığı sözde seçimler sebebiyle muhatabını tebrik etmesi de sermaye çıkarlarının belirlediği dış politikanın ne kadar ilkeli olabileceğine dair net bir fikir verdi. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak iki liderin görüşmesinde ele alınan konuları açıkladı. Rusya'nın Suriye'de enerji, ulaşım ve turizm sektörlerinin geliştirilmesi için işbirliğine hazır olduğunu belirterek özellikle daha önce Rus şirketleri tarafından işletilen petrol sahalarının yeniden faaliyete geçirilmesi ve yeni sahalar açılması üzerinde durulduğunu söyledi. Novak, Rusya'nın Suriye'ye tahıl, gıda ürünleri ve ilaç tedariki alanında da yardımcı olacağını belirtti.
Из Азиатско-Тихоокеанского.
Ziyaret öncesinde Beşar Esad'ın Rusya'dan iadesinin isteneceği yönündeki haberlerse doğru çıkmadı. Buna karşılık Rusya'nın Suriye'deki iki askeri üssünün geleceği ve silah alımı konularının görüşüldüğüne kesin gözüyle bakılıyor. H T Ş rejimi eski Suriye yönetiminden kalan silahların yenilenmesi ve cephane temini için Rusya'ya bağımlı bulunuyor. Rusya'nın bu konuda göstereceği kolaylık karşılığında askeri üslerin varlığını sürdürmesini talep etmiş olması güçlü bir olasılık.
На то, что они несут
El Şara'nın görüşmelerde Rusya ile Esad döneminde yapılan ikili anlaşmaların geçerli olduğunu söylemesi de üsler konusunda bir anlayış birliği olduğunu gösteriyor. Rusya'nın Suriye'ye sağlayacağı silahlarınsa Rusya'nın özel ilişkilerinin bulunduğu İsrail açısından tehdit teşkil etmeyecek nitelikte olacağına da kuşku yok.
регулярные контакты и консультации.
Önceki gün Venezuela açıklarında bir tekneyi vurarak altı kişiyi öldürdüklerini duyuran A B D'nin Başkanı Trump dün de Amerikan Merkezi İstihbarat Örgütü C I A'nin Venezuela'da örtülü operasyonlar yapmak üzere görevlendirildiğini açıkladı. Trump, Venezuela kaynaklı uyuşturucu sevkiyatının devam etmesini ve Caracas'ın cezaevlerinden çıkarttığı çok sayıda suçluyu A B D'ye göndermesini kararına gerekçe olarak gösterdi.
Başkan Trump ayrıca bölgede kara operasyonları yapma konusunu da ele aldıklarını söyleyerek Venezuela'ya karadan müdahale olabileceği sinyalini verdi.
Todos los días, mentiras, fake news y manipulaciones.
Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, Trump'ın açıklamasına değinmeden C I A'nin dünya çapında gerçekleştirdiği örtülü operasyonların ve darbelerin birçok savaşa ve ölüme sebep olduğunu belirtti. Maduro savaş istemediklerini, Karayipler ve Güney Amerika'nın barışa ihtiyacı olduğunu vurguladı. Venezuela Dışişleri Bakanlığı ise yaptığı yazılı açıklamada Trump'ın Venezuela'nın iç işlerine müdahale niyetini açıkça gösteren açıklamalarının uluslararası hukuk ve Birleşmiş Milletler kurallarına aykırı olduğunun altını çizerek uluslararası toplumun buna tepki göstermesi gerektiğini dile getirdi. A B D son iki ay içerisinde dördü Venezuela'ya ait beş tekneye uluslararası sularda füze ve dronlarla saldırmış ve yirmi yedi kişiyi öldürmüştü. Bu eylemler uluslararası hukuka aykırı olduğu gibi yargısız infaz olarak da değerlendiriliyor. Trump yönetimi artık Venezuela'da meşru hükümeti devirmeye amaçladığını gizleme ihtiyacı dahi duymuyor. A B D'nin nihai hedefi Venezuela'nın zengin petrol yataklarını A B D sermayesinin denetimi altına almak, aynı zamanda da A B D'nin kendi arka bahçesi olarak gördüğü bölgede Çin'in ekonomik, ticari ve siyasi varlığını güçlendirmesini engellemek gibi görünüyor.
Ev sahipliğindeki bin dokuz yüz altmış sekiz Mexico City Olimpiyatlarında.
Bundan elli yedi yıl önce yaşanan protesto eylemi olimpiyat tarihindeki en önemli eylemlerden birisiydi. bin dokuz yüz altmış sekiz Meksika Olimpiyatlarında iki yüz metre finalinde birinci ve üçüncü olan Amerika Birleşik Devletleri atletler Tommie Smith ve John Carlos madalya töreni sırasında siyah eldiven giydikleri elleriyle yumruk yapıp kaldırarak Amerikan Ulusal Marşı sırasında ülkelerinde siyahi yurttaşlara karşı uygulanan şiddeti protesto etti. Tommie Smith olayı öz şekilde çok iyi anlatmış ve sonraki nesillere örnek olan konuşmasında eğer kazanırsam A B D vatandaşı olarak kazanıyorum. Siyahi bir Amerikalı olarak değil. Eğer kazanamazsam veya kötü bir şey yapsam hemen zenci oluyorum onlar için. Biz siyahiyiz ve siyahi olmakta gurur duyuyoruz. Bu akşam burada ne yaptığımızı siyahi Amerika çok iyi anlıyor. Bundan eminim demişti.
Sol T V'nin on altı Ekim Perşembe günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol T V'de olsun.